Merhaba, Artego yeni nesil diyafonların bağlantısını anlatacağım. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi öncelikle iki monitörümüz, zil panelimiz, dağıtıcımız, güç kaynağımız ve bu enerji beslememiz var. Enerji beslememiz üzerinden, örneğin kablo üzerinden S M P C adaptörümüze giriyoruz. S M P C adaptörümüzün girişi, çıkışı separatörümüze geliyor. Separatörümüzün çıkışında gördüğünüz gibi şurada klemensli çıkışı üzerinden zaten burada door station yazıyor. Door station üzerinden direkt olarak zil panelinin arkada klemens'e giriyoruz. Diğer ucumuz ise şurada to monitör dediğimiz uçta direkt şu kablo üzerinden genel dağıt, dörtlü dağıtıcımızın üzerine geliyor. Dörtlü dağıtıcımızın gördüğünüz gibi altında sol taraftaki kabloları buraya giriyoruz. Daha sonra monitör çıkışlarımız burada. Birinci monitör, ikinci monitör, üçüncü monitör, dördüncü monitör şeklinde. Ee, ve e, bu şekilde bağlanıyor. Monitörler de buradan bağlanan kablo direkt olarak monitöre gidiyor. Şu gördüğünüz yeşil beyaz da monitörün arkasından çıkan kablolar da daire önü zil uçlarıdır. Bilginiz olsun. Bu sistemin çalışma mantığı şu. Gördüğünüz gibi burada dairenin daireyi arama yapıyoruz. Monitör çalıyor.
Aranıyor.
Cevaplıyoruz. Kapıyı açıyoruz. Kapıyı açtım.
Hoş geldiniz. Kapı açıldı.
Gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor. Buradan konuşma tuşuyla kapatıyorum.
Şimdi konuşabilirsiniz. Arama sonlandı.
Kapattım. Bu üründe e, kap, aynı zamanda e, zil paneli üzerinden
Hoş geldiniz. Kapı açıldı.
anahtarlıkla kapı açabiliyorsunuz. Bunun yanında
Hoş geldiniz. Kapı açıldı.
şifreyle kapı açabiliyorsunuz. Buradan monitör üzerinden bakın daire arası görüşme diyor. Buradan e, daire arası görüşme menüsüne girip diğer daireye arama yapabiliyorsunuz. Daire arası görüşme yapabiliyorsunuz. Sistem kapatıyorum. Bu şekilde çalışıyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.